Yalova Sosyal Hizmetler İl Müdürü Arif Laçin, Kurban Bayramı vesilesiyle Çınarcık Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde kalan yaşlıları ziyaret ederek Kurban Bayramı'nı kutladı. Huzurevi sakinlerine çiçek hediye edip bayramlarını kutlayan Laçin, huzurevi sakinleriyle kahvaltı programında bir araya gelerek yaşlıların sorunlarını dinleyip sohbet etti. Laçin, bayram, sabah kahvaltısını çok kıymetli huzurevi sakinlerimizle beraber olmaktan mutluyum. Yaşlılarımızdan bayram sabahı hayır dualarını almak bizleri de mutlu etti. Bayram, paylaşmak, hatırlamak ve sevgiyle kucaklaşmaktır, dedi. Yalova Sosyal Hizmetler İl Müdürü Arif Laçin, huzurevi ziyaretinin ardından devletin koruması altında olan çocukları da ziyaret ederek çocuklarla birlikte eğlenceli zaman geçirdi.